Ayıplara bir kayıp koydular. Günah veyahut da utanç verici bir şey de kabul edilmiyor. Bu zaman var ya, tam imanın konuştuğu zaman. Örfler, adetler, baskı odaklar, utanma psikozu bitti bunlar kardeş. Bugün iman konuşuyor, iman. İmanlıysa yapmıyor. İmanlıysa yapıyor. İman konuşuyor, iman. İman konuşuyor. Allah'a olan hesap duygusu konuşuyor. Kabre inanmanız, mahşere sıratı, cehennemi kabullenmeniz konuşuyor. Sizi zapt eden tek şey kaldı, o da iman. A B S yok, S R S yok, fren miren patladı arkadaşlar. Artık imanı zapt ediyor. Eskiden yani büyüklere saygıdan, küçüklere sevgiden bahseden bir klasik yapı vardı. Yani ayıp olur diyen bir düşünce vardı. Şimdi kendi çocuklarımız bile evimizde ayak ayak üstüne <laughs> atabiliyor. Biz geldiğimizde böyle yatarken evlatlarımızı rahat bir fotoğrafla. Ben şahsen çok çok kaldırmadan yana değilim ama böyle bir baskıcı bir tip değilim. Oh gel keyfim gel. Dolayısıyla sizi ancak iman zapt ediyor.